Nasıl ya? Can Bey mi oldu patron Emre Bey varken?
Ay canım, ne oldu sen patron asistanı olmayı mı hayal ediyordun?
Gülis sen kendine bak. Aziz Bey gitti, sen boşa çıktın şimdi.
Bu ajans bensiz yapamaz tatlım. Bir pozisyon bulurum kendime, merak etme sen.
Bakacağız.
Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bir süreliğine işlerin başında ben olacağım. Birçoğunuzu yakından biliyorum zaten. Bazılarınızı yeni yeni tanıyorum. Evet. Bir çay alayım başlayalım abi.
Çay mı?
Çay.
Çay. Çay mı?
Çay latte mi demek istedi acaba? Çay latte var mı?
Çay.
Çay.
Evet çay. Bildiğimiz demleniyor falan. Yok mu?
Yok, ben de çay istiyorum. Şirkette çay yok diyorlar bana da.
<laughs> Aa, Can Bey, o zaman biz şöyle yapalım. Ben size bir espresso ikram edeyim mesela. Ya da non-fat bir latte olabilir. Ama laktoz intoleransınız varsa laktozsuz sütle hemen bir americano hazırlarlar. Hangisini arzu edersiniz?
Çay istiyorum, çay. Türk çayı. İki tane.
O zaman ben bir çay bulayım.
Lütfen.
Tamam, getirecek bana bunu kadar.
Bulur artık, sallama falan bir şeyler ayarlar.
Afiyet olsun ablacığım.
Evet arkadaşlar, hepinizi çağırdım çünkü bilmenizi istediğim bir konu var. Önemli. Bu şirkette bir ajan varmış. Bütün bilgileri, kampanyalarımızı Aylin'e sızdırıyormuş. O kişi şu an aramızda oturuyor olabilir.
Ay ne korkutucu ya. Ajan diyor. Kim olabilir acaba?
Şimdi sessiz ol.
O kişi her kimse şunu bilsin. Burada çok kısa bir zamanı kaldı. Ve ben onu bulduğumda Yaptıklarına çok pişman olacak.
Mesela kim olabilir ki?
Herkes olabilir. Herkesten şüphelenmeliyiz. Ben bile olabilirim. Öyle bakmak lazım.
Bir daha kimse bu ajansla ilgili, bu ajansta olanlarla ilgili dışarıya tek kelime etmeyecek. Anlaşıldı mı?
Şüphe bizim için çok önemli artık.
Bu ajansın bir projesini, bir fikrini başka yerde görürsem tek tek hesap sorarım sizden.
Olabilir. Kendimden bile şüphelendim.
Ya sahip çıkın ya da şimdi terk edin.
O zaman yavaş yavaş kalkayım ben. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ee, öyle terk et deyince ben yanlış anladım herhalde.
Sen ne zaman başladın işe?
Dün. Kovuldum mu?
İnşallah ablacığım, inşallah.
Evet. Dediklerim yeterince iyi anlaşılmıştır herhalde. Toplantı bitmiştir.